Bugün Brawl Stars oynadık.
Ve ben Muhammed'den daha iyi oynuyorum.
Gel gel gel.
Bakın bunu ben bunu ben öldürdüm bakın.
Aynen aynen aynen.
Gördüğünüz gibi.
Lan ya kasmasın.
Oğlum öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm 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 öldüm. Oğlum öldüm de adam adamla bir bir tek oynadı.
Dam dam dam.
Tek oynadı.
Sonra
Bozgunsuz çocuk. Bozgunsuz.
ya gel şunu inan inanma.
Parasız çok. Aa videodayız. Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Ben, ben Eren'im.
Ya oğlum sen inansın tabii unutmayacaklar.
E, e, evet beni unuttunuz mu bilmiyorum kanka. Bir de bunu.
Yayında mı ya?
Evet evet arkadaşlar. Muhammed beni gösterecek. Şu an zaten beni görürsünüz orada.
Aynen aynen. Görmeyeceksin oğlum, görmeyeceksin. Bak işte iki kişi öldürdük lan.
Yayınlamayacak mısın?
Yayınlayacağım. Ama senin görünmez. Oyun, oyunda görünmezlik kuvvet. Oyunda görünmezlik kuvvet.
Bak kurtaracağım. Kendimi öldüreceğim lan. Gideceğim zehir bulutlarına kendimi öldüreceğim sanki.
Şaka yaptım lan. Yayınlayacağız tabii.
Oğlum! Nasıl ölüyorum? Oğlum ben doğmadım mı? Ben doğdum dedim. Ondan öldü. Tek oynadı. Tek oynadı bu da.
Bu ya olmuyor.
Bu internet. Oğlum senin telefon çekmiyor o zaman. Benimki nasıl çek?
Benimki kablosuz bozuk.
Oğlum bak senin yüzünden. O yüzden sana düşmanım. Düşmanım Selman'a. Savaşıyor diyor oğlum. İzleyeyim mi seni? Ama izlenir mi bu?
Ya hangisi senin sizinki?
Telekom, Türk Telekom altı yüz altmış. Oğlum dur bir dakika az biraz yakınlaşak gel.
Dur kanka ben biliyorum güvenlik modu.
Aç hemen. Bana savaş topu açın da. Muhammed o sıra oğlum çevrim dışı oldu. Oldu mu orada? Oo Selman Selman. Oo.
Ya! Video çok salak. Aa doğru ya.
Evet arkadaşlar. Beni mi daha çok seviyorsunuz? Muhammed'i mi daha çok seviyorsunuz? Bence ikimizi de çok sevin. Çünkü benim karşı. Eğer tek beni seviyorsanız Muhammed'e diyeceğim.
Alkışla.
Size bu çocukla engelleyeceğim. Size engelleyecek. O yüzden
Hayır. Asya.
parayla alacağım.
Hayır bak.
Evet aldım değil mi Selman?
Aldım.
Dur bir dakika lan gidip şeyi de alayım ben. Dükkana başka Mortis aldım. Mortis'i aldım. Serseri Mortis'le birlikte. Gittim Nita'nın kostümünü aldım. Gittim yeni gelen karakter.
Mortis Ringasu.
Evet aldım abi.
Ne bu?
Ama.
Olmaz. Legendary yapmam lazım.
Live strong as the mountains.
Bak Ziggy ve arkadaşlar Ziggy ve e, Mina'nın şeyi var.
Legendary olmuyor.
Ziggy ve Mina'nın şeyleri var. Galiba geri gelecekler. Hiç bilmiyoruz. Gelebilir. İnşallah gelirler. Çünkü burada Mina Nancy.
Güzel tamam de lan. Selman Furman. Oo Selman Furman tamam de galiba.
O adam neden öldü?
Oğlum bak bu sefer onu baga sokma.
Ya oyun zaten kendi bana sokamıyor.
Onu yapma bak telefon aşağı düş.
Bana ne?
Oraya düşersen alırsın aynısını. O falan varsa.
This is so lame.
Ben aynısı olur. Haklı, haklı da isterim. Bak Muhammed ölüyor, Muhammed nasıl ölüyor? Bak seni öldürürüm lan sen şöyle.
Ya ben sen beni öldüremezsin ki, ben Edgar'ım.
Oğlum bir tane neden maç yapalım lan? Ama iki mi?
Hayır. Edgar ve Edgar.
Al. Of seni ölüyorum.
Tamam. Bakma. Boyu öldürdüm. Ya bana hayır. Abi
Bu onun babası da değil. Ben alayım, ben alayım bunu lütfen.
bana. Benim çok benim çok on iki tane var oğlum.
Kanka dur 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 ben onu aldım.
Ölmezsin kanka, bunu ölmezsin ya. Çok şanslısın sen buna gerçek.
Ana!
Dur.
Çok pis oluyor ya. Pis burun oluyor. Aha lan dostu geldi gerçek. Kaç verme Muhammed kaç.
Dur. Ben ne yapacağımı biliyorum. Enayiler.
Ha onu ben alayım. Sana oynamıyorum, çıkacağım ben ya. Sen o.
Ah. Ah.
Hmm, oğlum tekrar oyna desen ya Ferma.
Unuttum.
Allah Allah.
I could do this if I wanted to.
Günlük hediyem geldi.
Peki.
Yani Edgar on on yedi seviye on on altı on on dokuz
Doğru söyledin.
Yakında görevlerim açılıyor. Lili lili.
Aga şansa bak. Edgar'ın Edgar'ın aksesuarını da açacağım. iki bin altınım oldu. Yemin ederim.
Hadi bana da atsana lan. Oğlum benim babamın telefonundaki Edgar'ım senden daha iyi. Hem on bir hem on bir seviye hem de şeyler açık.
Aynen ya. Benimki de olacak ki.
Benim daha dokuz ha. En iyi en iyi.
Eren bak.
Sana iyi sana.
Oğlum lan karışma. Buradan sonra bu gelecek. On elması şansa bak. Bu on elmas. Ben gelecek burada arkadaşlar. O yüzden
Ben bunun telefonunda benim yüz elma var.
Hayır olarak
Yani oğlum ben yüz elmas yapacağım ya.
atarım sana.
Ya kesin atamazsın ki.
Atıyorum, atarım, atarım. Atacağım lan. Bir, bir bu maç gitsin atacağım. Bu maç bir bitsin at. Atacağım lan sana. Hatta seni şikayet edeceğim.
This is so lame.
Eren bak sana döverim. Ben çıktım deli. Ben çıktım.
Deli.
Biz neden üç, üç kişi olduk oğlum? Ben Brawl Pass D P'sini satın alacağım. Yani Brawl Pass Plus'u satın alacağım. Oyun, siz oynamayın sıkın.
Ben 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 Brawl Plus yap.
This is so lame.
Ben Brawl Pass ben Brawl Pass aldım. Kimden daha yüksek olanı alacağım.
Yo.
Muhammed Brawl Pass Plus'tan daha yüksek.
Oğlum ben de seninkini alacağım. Brawl Pass Plus.
Oğlum! Oğlum Brawl Pass Plus'ı ben alacağım.
Hayır ben alacağım.
Kanka alamazsın. Uydurma. Bin T L'nin ben alacağım bu arada. İlk ben alacağım bu arada. Evet arkadaşlar Selman alamaz.
Allah. Bak.
Selman'ın parası yok.
Ya aynen ya. Kanka çıkarım bak.
Ooo, no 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 no.
Sen bazı öldür ben seni öldürürüm.
Gatlı ki hıyar gatlı korkak.
Al.
Oo gatıyor mu ya?
Abi lütfen kanka yapma.
Ulan senin ben de.
Ya ben senin videonu yayınlamadım.
Oo öldürdüm lan.
Bazı şekilde yayınlamışsın.
O zaman ben oha lan Nita. Oğlum sen, oğlum burada adam burada adam burada adam burada kanka al.
Leave me alone.
Ne ne güzel lakabımda sağ.
Al.
Lan öldüm Selman bak.
Ayını geri çıkartabilir misin?
Dokuz ay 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 ay. No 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 kaçma hiç kaçma Selman kaçma.
Bak yayınlamazım bu oyunu.
Öleceğim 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 öleceğim. Evet ben. Oğlum sen nasıl? Sen niye hızlı gelmiyorsun Pepe? Su al Pepe su al su. Susadık su al. Tamam mı Gudu su al Pepe.
This is so lame.
Kanka ben bir şuraya başlayayım. Pepe.
Pepe hızlı gitme.
Hızlı gittim bak bitti. Pepe ya Mahmut Pepe.
Bak yok bir şey yok. Zaten Brawl Stars. Hepsini sildim istersen. Ya bu ne biçim video ya? Ya bunları izliyor.
Ya ben yüklenmiş oğlum niye? Kanka iki dakika gir. Hesabını
Ya oğlum ya bu Brawl Stars videosu.
Lütfen be kanka.
Ya oğlum Brawl Stars videosu.
Lütfen.
Brawl Stars videosu.
Lütfen.
Evet, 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 evet.
Evet arkadaşlar iki dakika izleyin. İki dakika.
Hayır, hayır.
Mahmut sen küstüm abi ben küstüm.
Tamam be. Bak videoyu senin